Bulabildiğimiz bütün kolaları bulduk. Bakalım kazanan kim olacak? İşte Türk gücü. İçimdeki fakiri durduramıyorum. Yani Le Cola'yla doktor Pepper hayatımda ilk defa bir araya geliyor. O kadar fazla kola buldum. Ey bu doktor! Doktor mu? İçimdeki fukara mı? Adam bu ne? Yoksa Amerikan emperyalizmi kazanacak, az sonra göreceğiz. Bu kötü kokuyor. Bu kötü kokuyor, bu ne? Ben isterim ki Türk kolası kazansın. İnşallah, umarım market kolalarını seçmemişimdir. Geldim. Herkese selam, ben Kartal. Bugün bulabildiğimiz bütün kolaları bulduk. Yani Le Cola'yla doktor Pepper hayatımda ilk defa bir araya geliyor. O kadar <laughs> fazla kola buldum. doktor Pepper'ın da tam kola mı, kola vari mi neyse onu da kattık abi. Ben bulabildiğim her şeyi alayım da. Şunu ben daha yeni keşfettim. Bu da Almanların kolasıymış. Bana Fanta karışımı falan dediler ama hiç öyle gelmedi bana içtiğimde. TikTok için içmiştim. Şimdi kör tadım yapacağız abi. Gözlerimi kapayacağım. Ben gözlerimi kaparken siz like'a basacaksınız, yorum yapacaksınız, abone olacaksınız. Sonra kör tadımda en iyi kolayı bulacağız. Şimdi diyeceksin ki abi orada böğürtlenli var, limonlu var. Tamam işte onları da anlamaya çalışacağım. Tat olarak sevdiklerimi falan ayıracağım. Sonra final yapacağız. Ama tahminimce daha net kola kolaları beğenirim diye düşünüyorum. Like'a basıp yorum atıp abone olduysanız şimdi hemen ben gözlerimi kapatıyorum. Ben gözlerimi kapatınca Selam bunları ortaya koyacak. Al, dur bakayım kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı var.
On yedi.
on yedi var. on yedi, sekiz, sekizde altı. Birini sekizli, birini dokuzlu yapalım. Şimdi ben bunlara bakmayacağım. Rastgele Selen bunları dağıtacak. Ben de gözlerimi şimdi kapatıyorum. Selen'i görmediğinizi ben de biliyorum. Çünkü Selen ben istemediğim için değil, kendi istemediği için gözükmüyor. Ay çok heyecanlı. Oğlum çok zevkli lan. Çok kola içeceğim. Kola da çok günlük hayatımda kullandığım bir şey değildir ama.
Kaç oldu? Seslere bak. Kaç oldu? Dörtteyim. Bıyıkların yanına gelip koysun.
Oha. Bu kesin meyveli bak. Daha içmeden söyleyeyim. Ee, bu ne be? Daha hangi meyve olduğunu bile anlamadım. Mangolu falan olabilir ama bunu hiç beğenmedim. Bayağı şekerli geldi. Yani bunu sonlarda bir yere koyabilirsin. Çok haz etmedim. Yani çok haz etmedim değil. Şimdi kola kola aradığım için normalde içersin onu. Aa, bu güzel bir şey. Oo, bu iyi. Bu bir numara koy bunu. Bu hoşuma gitti neyse. Hmm. Hayır dur, gözümü kapatınca nefes alamadım niyeyse garip bir şekilde.
Adam bu ne? Yok abi. Aa. Aa. Bu en sondan bir önce. Bu limonlu gibi bir şey ya. Selen Allah'ını seviyorsan konuş. Allah.
Geliyor.
Allah'ını seviyorsan konuş ya. Elime bir şey ver artık. Aa dur. Bu biraz kola kola kokuyor. Yok. Bu yok ya. Anlayamadım bir dakika. Yok abi. Ama bu ikinci olsun. Yani daha anlamadım bu ne ya? Çok garip bir şeydi. Hala birinci çok iyiydi ve aşırı merak ediyorum birincinin ne olduğunu. Günlük hayatta içersem de onu içeceğim neyse. Hoşuma gitti bayağı şu ana kadar. Hı, teşekkürler. Bu arada hepsi soğuk. Soğuttuk hepsini dolapta. Yok bu çok su be. Bu kesin böyle bizim bim, A yüz bir ve şok marketlerden biri olabilir. Onlarınki böyle çok sulu oluyor. Hmm. Ha. Bu sondan üçüncü olsun. Kaç tane kaldı?
<laughs> Üç.
İkincide kararsın, böyle güzel bir şey gelirse ikinciyi değiştireceğim.
Geldi. Nerede bakalım?
Ne nerede? Ya nasıl gel? <laughs> Bak güzel tadı da şu an böyle kola içmek istiyorum ya. Bunlar çok meyveli geliyor mesela. Bunu normalde içerim ama şu an çok kola kola en iyi kolayı aradığımız için bu o değil abi. Öğrenciyken genelde hep limonlu içerdim. Bu galiba limon, limon, hepsi limona benziyor. Bunun da limona benziyor. Yok abi bu da sondan dördüncü olsun. Bekliyorum.
Ve bu turun son denemesi.
Oo güzel. Oo bu daha, bu niye daha soğuk? Ay bu doktor. Doktor bu. Ay ben bunu istemiyorum. Kesin bu doktor. Ya doktor ya bu. Ya da koy bunu sana. Bu kesin doktor ya. Eskiden daha yoğun bir tadı vardı. Bunun da o tadını azaltmışlar ama yüzde doksan dokuzu doktor ya. doktor Pepper o. Bitti mi?
Bu tur bitti. İlk
Organik mi? Ha ha. Hangisi birinci?
bir bu. Sana yakın olan.
Crown Cola mı birinci? İçimdeki fakiri durduramıyorum. Abi <laughs> Cafe Crown kimindi ya? Şokun. Abi Cafe Crown, Crown birinci. Le Cola mı ikinci?
Evet.
Arkadaşlar içimde küçük bir fukara var. İnanılmaz. Bak doktor Pepper'mış abi, biliyordum. Bunu evet o bir kola geçen çok önceden TikTok'ta böyle üç dört tane arasından A yüz birinkini seçmiştim. Bak o eğlenmiş. Limonlu dediğim limonluymuş. Ben bir tane daha bir he portakallı falan mezo muydu o?
Ondan tiksindin vallahi içerken.
Allah Allah. Ulan ben onu beğenmiştim sanki. Neyse. İlk turun kazananları <laughs> Kafe Kur'an'la Lecola abi. Bunları çekiyoruz. Şimdi bunları temizleyip hemen biz geliyoruz. İkinci tura başlıyoruz. Çok garip adaylar var. Denediklerim var. Daha önce hiç denemediklerim var. Pepsi'nin Pepsi Max diye bir şey varmış. Onu ilk defa gördüm mesela. Şu organiği tattım ama beğenmemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Mangolu kolalar. Dur merak ettim. Hadi. Bu arada şey çok önemli abi. Sen koyarken anlatayım. Mesela şey diyorlar hep. Norm cam şişedeki kolayla teneke kola çok farklı tatları. Şimdi ona da bakacağım abi. Bakalım gerçekten farklı mı? Onun dışında bu Pepsi ile hep kola kapışması var ya. Bakalım onda ne çıkacak. Tamam. Oo, kalite kokuyor. Ya da benim sevdiğim. Vanilya olabilir bu. Benim hayatta en sevdiğim kola budur. Ama bunu yarışma dışı bırakacağım. Çünkü vanilyalının bariz bir tadı var, anlarım yani. Bunu yarışma dışı. Vanilyalı mıydı bu?
Söylemiyorum. Sonunda göreceğim.
Söyle şu an.
Söyleyemem.
Söylemez misin? Tamam. Allah'ım. Şey ya, noter. Yeminli noter anasını satayım, söylemiyor. Ana bu jelibon gibi kokuyor. Ya bu ne be? Çok şeyli bu. Çok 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 yoğun şekerli. Bu kesin bir meyvemsi bir şeyli. Bu en sona koy bunu. Hiç yani meyvenin ne olduğunu da anlamayınca çok aşırı yoğun şekerli gibi geliyor.
İlkinden de kötüye koyuyorum.
İlkinden de kötüye koy.
Okey.
İlkini kötü demedim ki.
Buyurun.
İlkini çok seviyorum dedim.
Ele dedin ya.
Ha ele dedim ama ha, vanilyalıysa dedim. Ama sen yine de o vanilyalıysa eğer en sona koy, öyle söyle. Aa bu kolaya benziyor biraz. Yani hafif limonumsu bir tat var galiba ya. Şimdilik bunu birinciye koy. En kolaya benzeyen buydu aralarında. Uf, bakalım bakalım bakalım. Bu kötü kokuyor. Bu kötü kokuyor, bu ne? Bu kesin doktor Pepper'ın çıktı bu şey vişneli kola. Bunu en en sona koy. Bunu şeye koy. Odanın dışına koy. Kesin doktor Pepper'ın çakması kola vişne. Hiç sevmiyorum. Bana küçük sürprizler mi hazırlıyorsun ha?
<laughs> Evet.
Oo, bu güzel. Bu güzel. Bu bir. Kesin bir. Bu da sevimli. Bu bir şeyli mi sade mi?
Yorum yok.
Yeminli otel. Bu güzel, sevdim. İkinci bu. Gerçekten o kadar sabahtan beri içiyorum ki kola bunları. Hepsinden bir yudum aldım. Bir litre kola içmiş gibi başım dönüyor şu an şekerden. Oo, bu güzel. Bu sevimli. Bir şey versene.
Neyi?
Birinci seçtiğimi. Bu bir, bu iki. Yani hı hı.
Bu bir. En son içtiğim bir.
En son içtiğim bir. İ, en önceden seçtiğim bir, iki. Allah, ay pardon. <laughs>
Geliyor.
Kaç tane kaldı?
Üç.
Başım dönüyor. Aa, vanilyalı bu lan. Aa, benim vanilyalı dediğim neliydi? Bu kesin vanilyalı. Evet, bu vanilyalı, özür diliyorum. Kesin vanilyalı bu. Diğer vanilyalı dediğim verir misin? Buna nasıl vanilyalı demişim? Bak. Değil, bu vanilyalı ya. Kokusundan anladım. Evet, ben bunu içiyorum galiba. <laughs> Her yani Türkiye'de yok. Gördükçe alırım ve bunu içerim ama bunu çok sevdiğim için bunu şey dışı bırakalım. E ama diskalifiye edelim eğer bu vanilyaysa.
Diskalifiye.
Yok, bu çok tatlı. Ya bu tatlı ama kola kola böyle güzel kola gibi. Yani şekerli kola sevenler sanki bunu severmiş gibi geliyor bana. O yüzden bunu üçüncü sıraya koyalım. Evet. Tam olarak öyle. üç dört tane daha kaldıysa ben böyle başım dönüp yere düşeceğim.
Bir tane kaldı.
Ha. Evet. Aa, bu da bir garip kola. Bu ne ya? Yok ya. Biraz böyle güzel tadı ama sonra derinden böyle metalik bir tat geldi. Hoşuma gitmedi. Tamam. İlk ikiyi değiştirmiyorum.
Kaçıncı? Ha, ilk iki değil.
Aynen, ilk iki değil ya. Bu da ortalarda bir yerdedir.
Hadi ortaya koyayım.
Açayım mı?
Bir dakika.
Açıyorum.
Aç.
Ne? Pepsi. Aa, Pepsi severmişim ben. Bak Light. Üçüncü de... Aa. Oha Max. O üçüncü dediğim Max miymiş? Ben çok şekerli zannettim Max'i. Ulan şekersiz kolayı şeker ama bu aspartan abi işte. Aspartan olayı... Aa. Bunu da çok sevdiğim gibi düşünmüştüm. Gözlerim açıkken, içerken çok severdim. Cola Zero. Allah Allah bak ne kadar enteresan ya. Vanilya mıydı diskalifiye olan?
Elendi o, evet.
Hmm, tamam. Organik burada. Mango meyveleri zaten sona atmışım. Yani genel olarak ilk A yüz bir <laughs> faciasından sonra yine fena değil gibi. Ve Cola Light içmeyeli beş sene falan olmuştur. Enteresan, Pepsi de hiç içmem. Neyse, final turu. Ortalık karışık. Ve final bölümüne hoş geldiniz. İçimdeki fukara mı yoksa Amerikan emperyalizmi kazanacak az sonra göreceğiz. Kola, Pepsi, Bim ve Şok'un kolaları. Şimdi ben gözümü kapatıyorum. Selen dördünü de koyacak. Sonra aralarda bu sefer iş ciddiye bindi. Final bölümünde aralarda su içeceğim. Bakalım kazanan kim olacak? Sonra da şöyle bir şey yaparız. Bütün kolaları karıştırıp içeceğim. Tadını merak ediyorum. Sırf bu kendi merakım. Ben isterim ki Türk kolası kazansın. Ama gerçekten yani ilk seçtiğimi bakalım ayırt edebilecek miyim? O gerçekten çok hoşuma gitti.
Sen bir karıştırsana. Kendi karıştır. Tamam. Ben çünkü soldakini ben görüyorum. Olsun, sen hepsini karıştır. Komple karıştır. Onu oraya, onu oraya, onu oraya, onu oraya.
Sonra yok. Kartal Hoca şok sponsorluk aldı. Yok Coca-Cola, Amerikan emperyalizmi, dış güçler yok bilmem ne, bizim başımızı belaya sokma Selen.
Hazırız artık.
Hazır mısın? Tamam.
Veriyorum.
Hiç sen verme. Önümde mi? Ben alacağım kardeşim.
Tamam.
Öyle olmaz. Ha, dört tane var. Tamam. Buradan başlayayım, kafam karışmasın. Oo, bu güzel. Dur suyumu içeyim. Öyle yaparlar ya gurme. Kekremsi. Şimdi ikinci. Dur. Ben niye nefes nefese kalıyorum? Çok heyecanlandım. Hala şu neyse bu. Şimdi bir dakika. Şu, bu birinci miydi ilk içtiğim? İlk içtiğimi daha versene sen. Bu neyse bunun kokusu bir değişik. Ama tadı güzel. Oğlum kola bu ya galiba. Ben şu an birinci bunu seçtim. Şu.
Sonuncu. Hayda. Şimdi son abi. Birinci seçtiğim.
Şu.
Hı, birinci seçtim bu, tamam. Şimdi bu da çok iyi, bu da çok iyi. Son içtiğimde birinci seçtiğim arasında kararsız kaldım. Abi. Bir daha içeceğim. Bu arada bu şekerli ama çok güzel kola. Böyle çocukluğumda içtiğim kolaya benziyor. Ya sanırım bu diyeceğim. Ama bu da çok güzel. Yani bu kırılmasın. Bak bunu seçiyorum ama bu kırılmasın ya. Bu diyorum abi. Cıp cıp. Cıp cıp. Hangisi?
Crown Cola.
Abi Pepsi ile mi kaldım arasında?
Evet.
Abi. İşte Türk gücü. Türkiye kazandı.
Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye.
En azından abi Cafe Crown gerçekten bak daha şekerli bu arada Pepsi'ye göre ama Crown böyle çok eskiden içtiğim kolalara benziyordu. Ben o kola tadını çok severdim, o yüzden kola dedim. Şimdi bütün kolaları getirin.
Nerede bütün kolaları hepsini? Dur. Alayım. Oğlum bunları nasıl yapacağız?
Kartal Gökberk'le Bilim kanalına hoş geldiniz. Bunların hepsini karıştırınca patlamaz inşallah. Biraz Twist. Bunu koyduklarımı şöyle arkaya koyuyorum. Pepsi Max. Hmm, canını yediğim vanilya. Ona biraz torpil geçeyim. Normal kola. Le cola. Bundan az koyacağım. Coca-Cola. Sevimsiz. Bundan da az koyacağım. Mezzo. <laughs> Çok nasıl olacak çok merak ediyorum. Böğürtlen. Organik. Red Bull Organik. Cola Zero. Bikola. Cafe Crown. Pepsi. Ve son olarak ben bunu kaçıncı seçtim?
Sondan üçüncü falan.
Patlamadı. <laughs> Patlar diye düşündüm. Şimdi bakalım. Eee, çok kötü kokuyor. Böyle bir tuhaf bir kokusu var. Neyse deneyeyim. Ağzım yapış yapış oldu ya. Ama bu lanet şeyi az koymama rağmen şununla doktor Pepper'ın aroması çok yoğun. Gördüğünüz gibi on dokuz saniye karıştırınca hiçbir şey olmuyormuş.
Neyi beğendik? Crown. Bu kadar kola arasında Şok'un Crown'unu denemem beni biraz mutlu etti. En azından Türk yapımı bir kolayı beğendim.
Crown'u arkaya koyarsın hocam.
Artık evet, Crown'u buraya koyacağım. Şuraya şöyle yapıştırırım. Burada ben bir yer bulurum. Sonra onlara da söylerim. En çok bunu beğendim diye. Haftaya istediklerinizi yorumlara yazın. Sizin yorumlarınız çok önemli. Ben onları da yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Sizi seviyorum. Haftaya yeni bir videoyla, farklı videolarla görüşmek üzere. Bay bay.